sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Tüm kadınlarımızın bugününü kutluyorum. Stüdyomda çok değerli bir kadın konuğum var. Sevgili Cansu Türkan.
Hep ailemin dediği bir şey vardı, işte oku, bankacı ol, oku, öğretmen ol, klasik Türk toplum ailesi. Ama hani ben hiçbir zaman böyle şey olamadım çünkü o gerçekten çok böyle içten gelen, ruhen gelen bir şey girişimcilik.
Evet.
Buna binaen birçok şey denedim pek tabii ki. Sürekli bir şeyler deniyorum, aman onu yapayım, aman bunu yapayım, işte lise yıllarından beri. Yok işte takı toka yapayım. Mesela bu gördüğünüz işte bileklikler, takılar, bunları da yine keza ben yapıyorum.
Çok şık.
Hep böyle bir el zanaatkarlık var ruhumda ve hep böyle kendi işimi yapacağım. Daha ne istiyorsun? Ama o değil, o beni mutlu etmiyor ki. Dediğim gibi hani şunu düşündüm. Dedim ki ben diyorum ya burada hani şirketin genel müdürü olsam ne olacak? Ya da C E O olsam, en üst düzey yönetici olsam ne olacak? Ben burada mutlu muyum? Ve zaten orada o sorunun cevabını bulduğunuz an yollarınızı tayin ediyorsunuz. Bulunduğum yeri gerçekten kendim için bir başarı görüyorum. Evet, yeterli değil. Daha iyisi her zaman olacak. Daha iyisi her zaman var. Daha farkındalaşmalı. İşte daha farklı şeyler üretmek, katmak. Bu hep var. Hani ben başardım, bittim, öyle bir şey yok. Zamanın birinde bir ördek varmış ve bu ördek yetim kalmış. Bunu bir kediye emanet etmişler. Kedi de pek sağ olsun çok iyi bakmış ördeğe. Yani ördek nereye, kedi oraya. Ta ki bir gün bir nehrin kenarından geçerken ördek böyle bir coşa gelmiş. Kendini atmış nehrin içine. Ve kedi öyle mi? Kedi tabii feryat figan. Ya işte ne yapıyorsun? Boğulacaksın. Çık çabuk oradan. Ya ama ördek hani böyle işte suda taklalar atıyor. Öyle mutlu. Diyor ki ya anneciğim beni merak etme. Benim ait olduğum yer burası. Burası benim gölüm. Sen belki ne farkına varmayacaksın belki bu suyun ne olduğunu ama inan diyor ki burası benim ait olduğum yer. Ya şunu sormak istiyorum insanlara. Siz ait olduğunuz gölü bulabildiniz mi? Nicelerinin aksine, tersine yüzmeye cesaretiniz var mı?
Bugün sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü. Tüm kadınlarımızın bugününü kutluyorum. Bugün stüdyomda çok değerli bir kadın konuğum var. Sevgili Cansu Türkan. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Cansu Hanım, bize kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii, e, Cansu Türkan, bin dokuz yüz seksen sekiz doğumluyum. İstanbul'da doğdum, büyüdüm. E, Aslen Malatyalıyım. Bir annem, bir babam var. İşte onlarla birlikte yaşıyorum. Ee, Anadolu yakasında ikamet ediyorum.
Eğitim durumunuz nedir?
Eğitim durumum e, İstanbul'da yine okudum. Bankacılık finans mezunuyum. E, ama tabii ne kadar yaptınız, işte kendi mesleğinizi derseniz hayır. Hani hep her zaman içimde olan bir girişimci ruhu ile e, yaklaşık geçen sene, daha doğrusu daha öncesi de var ama geçen sene resmi olarak kendi e, markamı kurdum. CandleShopHouse, işte mum üretimi, evet.
Ne güzel.
Yani hep böyle hayalimde olan bir şeydi. Zaten hep böyle senelerce, senelerce işte ya evet işte okudum, okey, hani klasik hep ailemin dediği bir şey vardı. İşte oku, bankacı ol, oku, öğretmen ol, klasik Türk toplumu ailesi. Ama hani ben hiçbir zaman böyle şey olamadım çünkü o gerçekten çok böyle içten gelen, ruhen gelen bir şey girişimcilik.
Evet.
Ee, buna binaen birçok şey denedim pek tabii ki. En son geçen sene Ekim ayında, iki bin yirmi iki yılında dedim ki evet artık bu. Yani hani ben kendi işimi yapacağım, kendi yoluma bakacağım derken böyle bir maceramız başladı. E, şu anda da güzel gidiyor. Bu şekilde. <laughs>
Evet, peki e, hepimiz bir yerlerden geçerek bugünkü kişi oluyoruz.
Aynen.
Siz de bugünkü Cansu oldunuz. Bir takım yollardan geçtiniz.
Doğru.
E, ve artık o girişimci Cansu Hanım'ı yarattınız. Bize bu süreçten bahsetmek ister misiniz? Bu sürece kadar neler yaptınız?
Gayet tabii ki.
E, sizi bu sürece motive eden neydi? Ve şimdi nelerle uğraşmaktasınız?
Ya şöyle aslında hani böyle işte üniversiteden mezun olduk, geldik bir yere işte kendimizi eğittik falan, hani ne yapalım, hani hemen hadi deyince olmuyor zaten bazı şeyler. Ama hani bankacı olmak da istemiyorum, işte öğretmen olmak da istemiyorum. Ben istediğim bir şey yapmak istiyorum ama bunun yolu da tabii öncesinde bir özel sektör deneyeyim o zaman. Girdim, çok güzel yerlerde çalıştım, hep böyle e, kurumsal holdinglerde. E, işte üç tane, beş tane, on tane mülakatlar veriyorsun, geçiyorsun, bir yere geliyorsun. Akabinde çok da hızlı yükseldim ama sonra hep şunu düşünüyordum. En son e, ayrıldığım iş yerinde de ya Cansucuğum hani sen burada mutlu musun? Yani çünkü niye? Hani e, nasıl söyleyeyim size? Ben bu şirketin genel müdürü ya da C E O'su olsam, yani o koltuğa otursam da yine e, mutlu olmayacağımı düşündüm. E, sürekli bir arayış içindeyim. Sürekli bir şeyler deniyorum. Aman onu yapayım, aman bunu yapayım. İşte lise yıllarından beri. Yok işte takı toka yapayım. Mesela bu gördüğünüz işte bileklikler, takılar, bunları da yine keza ben yapıyorum.
Çok şık.
Hep böyle bir el zanaatkarlık var ruhumda. Ve hep böyle kendi işimi yapacağım. Hatta iki bin on üç yılında bir tweet atmışım. Benim artık kendi işimi yapmam gerekiyor. iki bin on üç yılında ben daha hani üniversiteden mezun olmuşum. Daha ilk işime yeni başlamışım. Böyle bir şey, böyle bir düşünce içerisindeyim. Tabii yıllar yıllar sonra okuyunca bu tweetleri ya diyorum hani, hani de zaten varmış bu hani.
yirmili yaşlarda başlamışsınız aslında pekala temeli atmaya.
Evet. Evet ama ne oluyor? Tabii ki süreç, işte deneyim, tecrübe kazanman gerekiyor. Hani e, emeksiz yemek olmuyor en nihayetinde.
Pişmen gerekiyor. Ne istediğine gerçekten, gerçek anlamda karar vermen gerekiyor. Nereye ait olduğuna. Neyi yaparken işte mutluyum ya da değilim. Hani okey, her şey çok güzel. Ben hep şey derdim mesela, arkadaşlarım derdi ki Cansu işte ya aman gerçekten şımarıklık yapıyorsun. Bak ne güzel ya, senin bu çalıştığın yerlere girmek için insanlar bir dünya emek veriyor, harcıyor. Ben diyordu burada çalışsam ben buradan emekli olurum. Ya öyle bir şey yok ki. Hani ben bunu sana ne kadar anlatsam da o çok içgüdüsel bir şey. Sen bunu anlayamazsın. Çünkü benim ruhumda var yani girişimcilik. Ben evet bir şey yapacağım, kendim yaratacağım. Takıdır, tokadır, mumdur, işte ne bileyim ya da cam boyamadır. Çok şey denedim bu arada. Hani onu yapayım, bunu yapayım, öyle yapayım. En son dedim ki tamam, benim e, yapacağım şey belli. Çünkü çok seviyorum. Yani mum yapmayı çok seviyorum. Mum aşığı bir insanım. Hani iyi kötü dedim ki hani kimse almasa da ben yakarım. Zaten ben de ben zaten bunlara para veriyorum, alıyorum, hem severek yapıyorum.
Ah, ne güzel.
Hem aynı zamanda ne bileyim böyle hani inanılmaz derecede bir tatmin oluyorum onu yaparken, kuruturken. Evet aslında çok meşakkatli bir iş. İşte ilk başlarda, ilk etaplarda ben bunu yaparken hep evde başladım. E, evde de tabii bir takım sıkıntılar oluyor evdekilerle. Çünkü hani biraz temiz çalışmanız gerekiyor. Damladığı yerde onun işte silmesi, temizlemesi bir tık.
Anne mutfağı kullandırmaz.
Evet, aynen. Hani ocakta yapayım, yok o zaman mikrodalgada yapayım, yok her şeyi berbat ettin Cansu, işte bana yeni fırın alacaksın falan. Tamam dedim, neyse bir odayı ben inat ettim. Yapacağım. Tamam dedim, o zaman ne yapayım acaba, tüp mü alsam, onda mı eritsem, işte kaynatsam, en azından evin bir yerini hani berbat edeyim kafasındayım.
Artık atölyeleşmeye geçtiniz yani.
Tabii orada aynen. Hani dedim ki tamam, yani çünkü ben bu işi yapacağım yani o kadar inandım ki hani olacak.
Evet, belli.
Hani bugün değilse yarın, yarın değilse bir sonraki gün mutlaka olacak falan derken neyse. Sonra anneme öğretmeye başladım. Onun da pek bir hoşuna gitti tabii. O da yapıyor falan, böyle kokular koyuyoruz. Evin bütün her yeri kokuyor esanslarla, işte lavantasından mora morasına kadar.
Hı.
Derken biz böyle başladık bu maceraya. E tabii
Yani bir başka kadını da dahil ettiniz.
gayet tabii ki.
Mutfağını vermeyen anne artık atölyedeydi, değil mi?
Evet ve hatta bana şey söylüyordu ya Cansu, hani sen kendine iş bak.
Harika.
Ben sipariş aldıkça ben kendim yapayım hani.
İşi de sahiplendi.
<laughs> Tabii tabii işine sahiplen diyor ki hani sen kendine bir iş bak, yine gir, düzenli bir maaşın olsun. Çünkü onlarda hep böyle bir garantici zihniyet var ya hani ticarete, bir de ticarete gireceğim ama bende para da yok bu arada. Hani <laughs> şimdi bunlar hep masraf, aldığın malzeme, aldığın ürün, işte kullandığın kalıp, bunların hepsi bir maliyet en nihayetinde.
Evet. Tabii.
İşte böyle bir maliyet şeyim de yok, sermayem de yok ama orada benim en büyük sermayem hep şuydu. Benim en büyük sermayem hep dedim ki benim Kelimelerim, benim sözcüklerim. Çünkü sermayesi olmayan insanın başka bir şeyi yok. Orada hep böyle içimden şunu geçiriyordum.
Ne güzel.
Yine dedim ya, bir gün olacak, bir gün olacak. Evet şu an değil ama mutlaka bir gün e, olacak gibi derken hani aslında ne var? Hiçbir zaman e, inancımı kaybetmedim. Evet çok fazla şey denedim. Etrafımdaki insanlar işte ya Cansu artık sen yapmasan mı ya da bıraksan mı? Hani <laughs> onu denedin olmadı. Bunu deniyorsun olmuyor. İlla inat ettim. Ya ettim tabii ki edeceğim.
Hazırda mesleğiniz varmış ya Cansu Hanım.
Çünkü evet ha insanlar diyor ki aynen mesleğin var işte yap bunu idame ettir daha ne istiyorsun? Ama o değil ki. O beni mutlu etmiyor ki. Hani dediğim gibi hani şunu düşündüm. Dedim ki ben diyorum ya burada hani şirketin genel müdürü olsam ne olacak? Ya da C E O olsam, en üst düzey yönetici olsam ne olacak? Ben burada mutlu muyum? Ve zaten orada e, o sorunun cevabını bulduğunuz an yollarınızı tayin ediyorsunuz.
Ne güzel söylediniz. Ve aklıma Yaşar Kemal'in şeyi geldi. Ee, Senin içinde merak kurdu var der bir romanında. Sizin içinizde tam da öyle bir yaratma kurdu varmış gerçekten de.
Çok severim. Kesinlikle.
O nedenle bir o rahatsızlık, o arayış belki de tam da bu yola çıkmak içinmiş. Peki Cansu Hanım, şeyi sormak istiyorum. Bu da ne rüzgarlar gördü? Nasıl zorluklarla karşılaştınız? Evet, buraya vardınız da kolay mı vardınız?
Değil. Zaten şöyle söyleyeyim, ben bugün şu an burada bulunduğum yeri gerçekten kendim için bir başarı görüyorum. Evet yeterli değil. Daha iyisi her zaman olacak, daha iyisi her zaman var, daha farkındalaşmalık, işte daha farklı şeyler üretmek, katmak. Bu hep var. Hani ben başardım, bittim, öyle bir şey yok. Yok ama tabii ki hiçbir şey kolay olmadı. Ama zaten şöyle bir şey var ya, hani engelsiz bir yol zaten öyle bir şey yok, öyle bir başarı yok.
Yok.
Hani bugün her şey, bütün imkanlar işte maksimum düzeyde olsaydı şayet o zaten bir başarı olmazdı. O imkanların başarısı olurdu. Yani o benim başarım <clears throat> değil, olmazdı böyle bir şey.
Değil mi?
Engel hep var, insanlar var, işte e, sermayesizlik var, rakipler var, işte hani bir takım sağlık problemleri var. Engel hep var ve hala var bu arada.
Yani piyasaya ve bireye özgü tüm engellerle aslında siz de karşılaştınız.
Hani gayet tabii ki.
Peki bunlarla nasıl başa çıktınız?
Bunlarla da şöyle, benim böyle bu hayattaki e, en büyük şeyim diyeyim size, hani en büyük motivasyon kaynağım e, hep kendim oldu.
Ne güzel.
Eskiden mesela hep şey derdim ya, böyle kurumsal hayattayken yöneticilerim olurdu. İşte bana böyle hani verirlerdi gazı. Ben hep sanardım ki ya ne güzel az verdiler. Verin bana gazı derdim. Ben çıkayım satış yapayım, çıkayım sahaya. Hani sonra farkındalık sahibi olmaya başladıktan sonra şunu hani keşfettim. Dedim ki benim kimsenin gazına gerek ihtiyacım yok ya da kimseden bir beklentim yok. Şöyle beklentim yok ama beklentisiz de değilim. Yani benim en büyük beklentim kendimden.
Evet.
Kendi kişisel e, keşif yolculuğumu fark edebilmek. Kendim ben ne istiyorum, ne yapmak istiyorum ya da bu gazı onların bana vermesine gerek yok ki. Ben de kendime verebilirim. Self motivasyon diye bir şey var ya.
Evet, evet.
Benim için böyle hani en önemli şey ve en çok böyle e, o zorlukları aşmamda yine birkaç tane mottom var. Mesela Reşat Nuri Güntekin'in bir sözü var, şey der hani en uzun ve en çaresiz geceni düşün. Yine sabah olmadı mı?
Sabah olmadı mı?
Gibi, yani bu tarz böyle şeylerde kendimi telkin ediyorum, öyle söyleyeyim. Kendi kendimi yani.
Kendinizden yola çıkmanız çok kıymetli.
Evet.
sekiz Mart olması itibariyle kadınların kendilerinden yola çıkması çok kıymetli. Çünkü bu yol mutlaka bir yere varacak ve bu yol evet zorlu ama güzel yerlere de varacak.
Aynen.
Ee, karşılaştığınız güzellikleri de dinlemek isterim Cansu Hanım. Neler açtı kendi yolunuzu seçtiğinizde, nelerle karşılaştınız?
<clears throat> O da şöyle, yani hani az önce dediğim gibi hiçbir yol zaten böyle hani başarı merdivenlerini düz basamak gibi çıkamıyorsunuz. Hani hep bir şeyler oluyor. Hele bir de hani benim gibi sermayesiz başladığınızda ama olsun, hiç sıkıntı değil dedim. Tamam, evet ben bugün yine girerim bir işe çalışırım. O da problem değil. Paramı yine kazanırım. Ama ben artık o e, bu dünyadaki en zor hissiyat bence bir hiçlik. İkincisi de e, sıkışmışlık hissi. Ve o sıkışmışlık hissinden ben kurtulayım da ben alayım elime mumumu mesela. Ne yaptım bir gün? Ee, gittim mobilyacılar çarşısına, işte elimde mumlarım. Sıkıntı değil. Kapı kapı. Gezdim. Ya işte ben böyle dekoratif mumlar yapıyorum. Hani showroom'unuza koymak ister misiniz? Ya da hani siz de kullanıyor musunuz? Ya da istediğiniz özel bir tasarım varsa onu da yapabilirim. Hani e, mesela bunlar hem zor ama hem de güzellikleriydi. Çünkü niye? E, her zaman kapı kapıyı açıyor. Şimdi bana o kadar güzel yorumlar, o kadar güzel tepkiler alıyordum ki ya işte vay ne kadar güzel işte kokluyor, kendinden geçiyor falan. Ben de bayılırım muma. Tabii koyalım, hemen getirin bir stand yapalım. İşte ya da mesela e, kuaförler, kadınlara daha çok çünkü hitap eden bir şey mum ama herkese hitap ediyor esasen.
Evet.
Çünkü hani <clears throat> evinde sigara içen adam da alıyor, kullanıyor. Bir de benim burada kullandığım malzeme tabii ki soya wax, yani yüzde yüz soya fasulyesinden yapıldığı için normalde e, kullanılan, normalde işte e, şey parafin, parafin kullanılıyor.
Fabrikasyon mumlardan bahsedeceksiniz.
Onu yapmak bir tık daha hani hem yakması, eritmesi, işte yaparken saçtığı koku böyle siyah iz çıkartıyor ama bu öyle değil.
Hı hı.
Hani bir tık daha böyle e, hem güzel bir koku saçıyor hem de e, ortamdaki işte bütün o atmosferin kokusunu değiştiriyor, sigara dumanını alıyor. Hani daha doğal. Yapımı da bir tık daha şey hani Daha maliyetli ama daha e, kaliteli diyeyim size.
Daha maliyetli ama bir doğaya karşı daha saygılı, e, kullanıcı dostu.
Evet, kesinlikle. Heh, bravo.
Bu çok kıymetli.
Aynen.
En önemlisi de burada kendi pazarınızı yaratmışsınız Cansu Hanım.
Aynen.
Kapı kapı gezmenin, o kendi pazarını yaratmak, kendi ilişki ağını yeniden kurmak adına çok büyük bir kıymeti var.
Aynen öyle. Kesinlikle.
Ee, ve bir kadın olarak burada nelerle karşılaştınız? Deneyimleriniz nasıl?
E, kapı kapı gezerken <laughs> şöyle <clears throat> yani tabii ki hani şunu söyleyenler e, yok kardeşim ya da işte ya yok hani bizim ihtiyacımız yok ya da bizim anlaştığımız yerler var. Okey tamam hani sıkıntı yok. Ama ya biri olmazsa öteki yine oluyor. Burada hep dediğim gibi önemli olan şey inancını, umudunu yitirmemek. Bu çok önemli. Gerçekten çok önemli. Yani hani biri olmaz ya da on yere gidersin, bir tanesi olsun. Sıkıntı değil ki. Onu ben kazanç görürüm. Dokuz taneyi kaybedebilirim. Hiç sorun değil. Anlatabiliyor muyum? Hani <clears throat> çünkü ben bunu yapıyorum. Benim bu işim artık. Belki de nasıl diyeyim hani daha farklı şekillerde de hani karşılaşabilirdik, yapabilirdik ama ben bu yolu seçtim.
Evet.
Sen de bana saygı duy, almayabilirsin, hiçbir şey yapmayabilirsin.
Evet.
Okey, problem değil. Ama hani ya böyle şeyler oluyor. Mesela diyor ya yok hani şey gibi. Ben seyyar satıcı değilim ki. Sen nasıl burada kendi işini yapıyorsan ben de kendi işimi yapıyorum. Kendi işimi pazarlıyorum. Alma ama saygı.
Saygı duy, değil mi?
Evet ya bu kesinlikle.
Beklediğimiz şey saygı. Ee, herkesin bizi kabul etmesine gerek yok.
Aynen. Gayet tabii ki.
Ama saygı esas.
Gayet tabii ki.
Ve yaptığımız iş ne olursa olsun, e, kadınlar olarak ilk, hatta bu bizim beklentimiz değil, hakkımız.
Aynen öyle. Aynen.
Önce saygı, sonrasında elbette konuşacağız ve elbette anlaşacağız.
Kesinlikle.
Siz de bu zorluklarla karşılaştınız yani.
Aynen öyle. Oluyor yani hani bugün de Kadınlar Günü ama bence daha önceki işlerimden de mütevellit. Kadının işi her sektörde yine bir tık zor.
Evet, biraz zor değil mi?
Yani hani daha önce işte otomotivden, emlak piyasasından tutun da hatta en son bir kafe restoran işletmeciliği gibi böyle bir ufak bir hikayem oldu. O da dünyanın en zor işi bu arada. Hakikaten yapanlara saygım çok sonsuz. Ama şunu gördüm ya, hakikaten kadın işi her yerde zor. Ama orada da ne var? Ee, kadının bir duruşu, bir vizyonu, işte bir hani e, duruş ya olduğu sürece ne olursa olsun sen kendini biliyorsan hiç geri hani engelleri aşıyorsun, kulak ardı yapıyorsun, yürüyorsun, salağa yatıyorsun. Hani anlatabiliyor muyum? Orada duruş çok önemli.
Evet.
Yoksa ne olacak ki?
Tam da bunu söylediğiniz anda toparlamak da adına Kadının duruşu dediniz ya, bize e, neler tavsiye etmek istersiniz? Buralı, burası üniversitelerinde kanalı biliyorsunuz.
Evet.
E, gençlerimize, ailelere neler tavsiye etmek istersiniz? Önerileriniz nelerdir? Sözü tamamen size bırakıyorum.
Tamam, ya benim esasen söylemek istediğim şey şu, hani bunu sadece gençlerin nezdinde ya da Kadınlar Günü okey ama kadınların nezdinde demiyorum ama gençlere şunu söylüyorum. Ben otuz beş yaşındayım. Bana bunlar böyle daha önce söylendiğinde hep kulak arkası yapıyordum. Ya işte çok duyduk bunları falan böyle çok kale almıyordum ama hani yaşadıkça evet hakikaten insanlar doğru söylüyormuş dedim. Önce bir hedef. Bir. İkincisi nereye ait olduğunu bilmek, ne istediğini bilmek. Ama bunun da öncesi kendini tanımaktan, kendini sevmekten geçiyor pek tabii ki. Yani çok ufak bir hikayeyle sonlandırmak isterim eğer vaktimiz varsa.
Lütfen.
Şöyle zamanın birinde bir ördek varmış ve bu ördek yetim kalmış. Bunu bir kediye emanet etmişler. Ha, kedi de pek sağ olsun çok iyi bakmış ördeğe. Yani ördek nereye, kedi oraya, ördek nereye, kedi oraya. Ta ki bir gün bir nehrin kenarından geçerken ya ördek böyle bir coşa gelmiş. Kendini atmış nehrin içine. E, kedi öyle mi? Kedi tabii feryat figan. Ya işte ne yapıyorsun? Boğulacaksın. Çık çabuk oradan. Ya ama ördek hani böyle işte suda taklalar atıyor. Öyle mutlu. Diyor ki ya anneciğim beni merak etme. Benim e, ait olduğum yer burası. Burası benim gölüm. Sen belki e, bu suyun ne olduğunu, neyin ne farkına varmayacaksın belki bu suyun ne olduğunu ama inan diyor ki burası benim ait olduğum yer. Sonra ben e, şeyi düşünmüştüm. Ya şunu sormak istiyorum insanlara. Siz ait olduğunuz gölü bulabildiniz mi? Ya da nicelerinin aksine, tersine yüzmeye cesaretiniz var mı? Yine aynı şey yani bu soruların cevabını yine bulduğunuzda yine yolunuzu çok güzel bir şekilde tayin ediyorsunuz. E, şunu demek istiyorum. Nereye ait olduklarını, ne yapmak istediklerini ve önce kendilerini bilsinler.
Çok teşekkür ederiz Cansu Hanım. Evet, Cansu Hanım bize dedi ki eski bir sevdadır, akıntıya karşı yolculuk. Yeter ki kendi sesinizi, özünüzü fark edin ve dinleyin. Bugün bir programımızın daha sonuna geldik. Üniversite T V ekranlarında hepiniz hoş, hoşça kalın, esen kalın.